Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Eggwars'ın başlıyoruz. Eggwars bir oynuyoruz. Eggwars oynuyoruz yani. Serinin devam etmesini istiyorsanız yani destek olmak için yorum atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım. Şu arkadaş vermiyor bana. Şuraya gideceğim. Burada alırım 3 kişi arasından bir tane bir tane. Şurası da 21 tane var lan. Seviye atlasana hayvan. Oraya gideceğim ben. Direkt setim yapayım, oyalanmayayım. Her girişimde zaten ezik buçuk takımına karşılaşıyorum ya. Evet arkadaşlar, ben size şunu söylemeyi unuttum. Ben biraz oynamıştım böyle çok hileli vardı yani. Adamlar nasıl desem uçuyor bildiğiniz. Ben adayamadım. Hile yapmaya karar verdim. Hilemin adı Huzinim. Huzini'yi severim yani. Özellikle severim. Böyle Slang diye bir hile vardı. Onu da çok seviyordum onu. Hele onun bir özelliği vardı ya, süperdi. Ama onu artık benim oynadığım server 1.7.9'u karşılamadığı için Reslang'e giremiyorum. Ya bizim server 1.11.9'lara öyle. Server'ın adı da Craftedice. Yani değil mi? Unutmayayım ben. Şu arkadaş ilk direkt alayım şunu alalım. Tamam 64 tane tam yeter bana. Yetmez de şöyle yapacağım. Onuna taş kazma. Onunu bu köylüye vereceğiz. Bu ayıya. Şimdi 54'ünü de şey olarak vereceğiz. Arkadaşlar ben video durdurayım. Video çok uzun sürerken 30 dakika falan sürer. Yani çok az yükleniyor. Heyecanlı yerinde ben videoyu açarım arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, biraz ilerledim. Yani bizim yumurtamız kırdılar. Ben de süper geliştim. Ortadan bayağı bir elmas aldım. Şimdi yani yumurtamız kırıldığı için gidiyorum, dolaşıyorum. Sıkıntı yok. Abi sıkıntı olan sadece mavi.
Onlar da lan bir tane adam frekamı açmış geliyor beni izliyor lan. 3 kişi var, alabilir miyim? Alamam. Alamam. 3 kişi var. Alamam. 3 kişi. Şimdi şu takım yumurtasını kıracağım. Tamam şu ilerle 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 ilerle. Tamam. Şimdi kırmızı takım yumurtası kırmızı zaten de kırmızı takım adamı nerede? Ben onların başına gideyim. Oradaysa direkt öldürürüm. Çünkü derken Apple'ın da var. Yok herhalde ya adam. Bakın yok. Aynen yok. Boşuna geldik. Şimdi ben maviye gideceğim. Yani çok zor da. Adamlar 5 kişi, ben de tek kişi kaldım. Dolanıyorum ortalıkta. Oyun gemisi diye bir yer var. O adam var. Onu öldüreceğim. Ha, dur. Şimdi bu yeşiller kolay da. Bana maviler zor. Tamam yeşile gidiyorum. Yeşile kıracağım. Kırabilir miyim? Adamların egi boş. Adamların egi boş. Egi boş değil ki. O zaman ben 2-3 adam öldüreceğim şurada. Öldürebilir miyim? Öldürebilir miyim? Sen onu egini kır. Ben de şurada şu adamı öldüreyim. Tamam öldüreyim. Şimdi Johannes var. Al. Aldım onu da aldım. Şimdi ilerleyeyim bir Tamam bunu aldım. Bu zaten ezik. Ben maviye gideceğim şimdi. Ya maviye gitmek de sıkıntı yani. Gangster bakıyor bana. Gangster hile zaten belli. Şundan Ege tam bundan Ege alırım ben. Bundan Ege alırım. Oha. Çüş. Kardeşim kusura bakma. Atlamayacağım yani. Ben şuradan şu Johannes'i öldüreyim. Bu çok kaşındı şerefsiz ibine. Öldü. Elmamı yiyeyim ben. O adam oradan çıkamayacak. Bu bir. İki, ben nereye gideceğim? Yeşilin yumurtasını o adam kıracaktı, kırmadı hala. Ben ortadan biraz şöyle. Mavinin yumurtası kırılırsa süper olur ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Az sonra devam ederim. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, mavi takımın yumurtasını da kırdılar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani mavi takım yumurtası kırdılar. Ben tek başıma yine dolaşıyorum ortalıkta. Kimseler de beni görmüyor etmiyor. Az önce bir adamı kovaladım. Tüm masaya gitti. Orada şimdi yani hackli zıplayıp duruyor. Boşuna şey etmeyeyim dedim. Şimdi ben mavinin masasında mavinin adamları vardır. O kesin. Biliyorum. Şimdi ben mavinin masasına gideyim. Tamam. Şimdi şuradan. Arkadaşlar videoyu ben durduruyorum yine. Ya da durmayayım, boşver. Biraz uzun olsun ne olacak. 12-13 dakikalık olsun ne olacak diyorum. Atlıyorum. Mavinin bazasında adam var. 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 Biraz zor alırım. Almasam bile de olsun. Kola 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 kola. Bu hack de. Gece kan nereye gidiyor? O şimdi şerefsiz oraya çıktı. Şerefsiz ya. Şimdi zaten ne yapacağını biliyorum ben. Salak işte. Ama ki belli. Tamam öldürdüm ben onu. Şimdi apple yemem lazım. Felaket durumdayım. Tamam batırdım. Ben kazandım ya. Sorun yok yani abicim. Her zaman kazanırım ben. Biraz dinlemem lazım. Aha tamam. Yeşille ben kaldım. Şimdi. Eğer ölürsem bile yani güzel bir video olacak. Çünkü çok dayandım. İnşallah dayanırım ya. Yeşil alırım ben. Ama hepsi tek dalarsa orasını bilmiyorum. Ha. Ben kanım veriyorum. Yeşiller hala orta değil. Biri benim mesela. Adını unuttum. Az önce kovaladım. Yani şimdi yine uçuyor. Bir yerlere falan çıkar. Ben şimdi yeşili uçturmaya gidiyorum. Adamları öldüreceğim. Adamların doğurduğu yeri şey yapacağım. Tamam, o kadar.
Yani demek oluyor ki Ahmet sen kırmızıya git. Yani adam da öğrendiniz. Zaten yazıyordu ya. Ben şimdi kırmızıya gideyim. Kırmızıda adam yok. Kırmızıda kendime bir yay çekeyim, ok çekeyim, kendime çekeyim, düzen vereyim. Bir sürü demirle doldu şeyim. Dedim. Şimdi kırmızıya gideyim ben. Videoyu 9 dakika olmuş. Arkadaşlar duruyorum. Önemli olanı size geri gelirim. Hoşçakalın. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Ben ok yapışırken canımı görmemişim. Öldürdü beni. Umarım beğenmişsiniz. Yani güzel bir mağlubiyet oldum. Mağlubiyet niyesine. Arkadaşlar video buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bu da Eggwars videosu 30 dakika olduğu için ben biraz kısa yaptım. Ya siz inşallah beğenmişsinizdir. Aksiyon sahneler oldu arkadaşlar. Video buraya kadardı. Eggwars 2'nin gelmesini istiyorsanız like etmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bye bye.